Öyle bir şey olmadığına göre Kur'an'ı eleştirmek mümkün değil. Şimdi bazılarının garibine şu gitmiş anladığım kadarıyla. İşte Kur'an'da öldürmeyi işte söyleyen ayet var. Ya Kur'an gerçekçi bir kitap. Bir de şimdi şunu birçok kimsenin gözünden kaçıyor. Kur'an öldürmeyi yasaklıyor insanları. Eğer ki Kur'an savaşta öldürmenin caiz olduğunu, olabilir olduğunu söylemese birçok kimse pasifizme kayabilirdi. Yani Kur'an öldürmeyi yasakladı, savaşla ilgili hiçbir istisna yok. Demek ki biz her durumda öldürmemiz bize yasaklanmıştır deyince savaşması insanın mümkün değil ve bu karşı tarafın Müslümanları işte istilalarını, azgınlıklarını arttıracak bir durum olurdu. Ondan öldürme yasağını getiren Kur'an'ın savaşın bunun bir istisnası olduğunun en azından vurgulanması için savaşta öldürmenin meşru olduğunu vurgulaması gerekiyor ki ondan Kur'an'ın tavrı tamamen rasyonel ve tutarlı olduğu kanaatindeyim. Ama yeter ki tabii ki bu tavır bazı fıkıhçıların yaptığı gibi her halükarda karşısında savaş için kullanılmasın.
Değil.
Tabii bu fıkıhçıların da bu kararı belli siyasi otoritelerin iktidarları altında verdiğini de burada gözden kaçırmak.
Ve yine o